Mesnevi'den Öyküler. Bakkal ve Papağan. Eski zamanlarda bir bakkal vardı. Bakkalın dükkanında bir papağanı vardı. Papağanın yeşil renkli tüyleri çok güzeldi. Üstelik konuşan bir papağandı bu. Dükkana gelenler onun konuşmasına hayran kalıyorlardı. Bakkal bu güzel ve konuşkan papağanı çok seviyor, ona çok iyi bakıyordu. Bakkal çeşit çeşit ürünler satardı dükkanında. Un, tuz, şeker ve yağdan tutun da güzel kokuları varıncaya değin her şey vardı. Bakkal dükkanına çok özen gösterir, dükkanın temiz ve düzenli olması için elinden geleni yapardı. Papağan da sahibini çok sever, o yokken dükkanda bekçilik eder, müşterilerle konuşur, şakalaşırdı. Ama bir gün beklenmedik bir şey oldu. Bakkal bir iş için evine gitmişti. Papağan dükkanda yalnızdı. Papağan becerikli olmasına becerikliydi ama ara sıra ürkekliği tutardı. Yine bir şeyden ürken papağan ansızın uçup gül